Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Uhud'dayız. Aşk meydanındayız. Alemlerin sultanı, Fahri Kainat, Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme karşı gösterilen aşkın, fedakarlığın, imanın gücünün yansıtıldığı yerdeyiz. Evet, hicretin 3. yılıydı. Peygamber aleyhisselam ve İslam ordusu hicretten bir yıl önce Bedir'de müşriklere çok ağır bir yenilgi tattırdılar. Müşriklerin ileri gelenleri öldürüldü. Ebu Cehil, Ukbe, Utbe gibi şirkin başını çekenler Müslümanlar tarafından yok edildi. Onun acısıyla bir yıl boyunca kendilerini bilediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme istihbarat görevi yapan, imanını gizli tutan amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme'deydi. Peygamber aleyhisselama haber uçurdu. Ya Resulallah, müşrikler bileniyor, senin üzerine gelmeye hazırlanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşrik ordusunun harp için Medine-i Münevvere'ye doğru gelmekte olduğunu haber aldı. Ve ashabıyla istişare etti. Çoğunlukla meydan muharebesinin yapılmasını talep ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yönde karar verdi. Meydan muharebesi olacaktı. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1000 kişilik bir orduyla buraya geldiler. İşte arkamızda bulunan Ayneyn Tepesi, yani Okçular Tepesi diye bildiğimiz yer. Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh kumandasında Peygamber aleyhisselam orada sahabeleri konuşlandırır. Onlara der ki, bizim mağlup geldiğimizi görseniz de, hatta etlerimiz kuşlar tarafından yendiğini görseniz de buradan ayrılmayın der. Sahabe efendilerimiz burada durur. Diğer İslam ordusunu Peygamber aleyhisselam işte bu Ayneyn Tepesi'yle hemen arkasındaki Uhud Dağı'nın arasına, yani bugün şu mescidin bulunduğu alana yerleştirir. Sırtı Uhud'a doğru, sol tarafında Ayneyn Tepesi, önünde müşrik ordusu ön tarafından doğru gelir. Ve savaş başlar. Elbette Müslümanlar müşrikleri hiç ummadıkları bir şekilde darma duman ederler.
Müşrikler neye uğradıklarını şaşırır ve geldikleri gibi kaçmaya başlarlar. Ayneyn tepesinde ashab-ı kiram efendilerimiz artık savaş bitti, ganimetler toplanıyor, aşağı inelim der. Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh inmeyelim. Peygamber aleyhisselam böyle buyurmuştu. Ancak ashab-ı kiram efendilerimiz aşağıya indiler. Nasıl olsa savaş bitti diye. O gün müşrik safında kumandan olan Halid bin Velid radıyallahu anh onların azaldığını görünce vadiden gelir ve burada sahabe efendilerimizi, geri kalanları Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh ile birlikte şehit eder. Ve İslam ordusunu arkadan kuşatır. Kaçan müşrikler de İslam ordusunun arkadan sıkıştırıldığını görünce onlar da geri gelir. Ve İslam ordusu iki ateş arasında kalır. Bir hengame kopar ve nice yiğitlikler, nice kahramanlıklar sergilenir. O gün henüz Müslüman olmamış olan Hazreti Vahşi, kendisinin hür kalması vaadiyle Hazreti Hamza'yı kollar ve bu tepenin hemen arka tarafında pusuda bekler. Hazreti Hamza'nın karşısına çıkamaz. Ama onun bir müşrikle savaştığı esnada arkadan mızrağını saplar ve şehit eder. Fakat İslam öyle bir güzel şeydir ki Halid bin Velid de radıyallahu anh sonradan Müslüman olmuştur. Hazreti Vahşi de, müşrik kumandanların başında gelen Ebu Sufyan da ve Hazreti Vahşi'yi bu işi yapmaya teşvik eden Hazreti Hind de. Hepsi sonra İslam'la şereflenmişlerdir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın üzerine saldırılmaktadır. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh çok güzel ok atar. Peygamber aleyhisselamın önünde oturur ve düşmanlara ok yağdırır. Efendimiz aleyhisselam oku Hazreti Sa'd'a verir, Hazreti Sa'd atar. Peygamber aleyhisselam ona dua eder. At ey Sa'd, anam babam sana feda olsun der. Başka hiç kimseye Peygamber aleyhisselam anam babam sana feda olsun dememiştir. Hazreti Nesibe annemiz bir kadın sahabe. Peygamber aleyhisselamın üzerine hücum edildiğini görünce o da eline bir kılıç alıyor ve aynı bir cengaver, bir bahadır gibi savaşıyor, etraftaki müşrikleri püskürtüyordu. Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh vardı. Peygamber aleyhisselamın üzerine gelen bir oku görünce hiç tereddütsüz elini uzattı ve ok eline isabet etti ve eli bu yüzden çolak kaldı. Peygamber aleyhisselam ona Talhatul Hayr derdi. Yani hayırlı Talha.
Hazreti Musab bin Ümeyr radıyallahu anh vardı. Peygamber aleyhisselamı Medine'de tanıtan, onu sevdiren, o buraya hicret etmeden önce Medine'yi Müslümanlar için uygun bir yurt olarak hazırlayan Hazreti Musab. Peygamber aleyhisselama en çok benzeyen, o da şehit olur. Peygamber aleyhisselamın mübarek dişi kırılmış ve mübarek yanağına miğferinin iki demir halkası takılmıştı. Ebu Ubeyde Peygamber aleyhisselamın yüzüne batan halkaları, demir miğferin demir halkalarını dişleriyle sökmüş ve ön dişleri kırılmıştı. İşte bu aşkın, bu meydanın döndüğü yer burasıdır. İşte Uhud, Peygamber aleyhisselamın sevdalısı, ashab-ı kiramın aşk ile cengaverce Peygamber aleyhisselamı korudukları meydanın adı. Er Meydanı Uhud.
Güzel hocam. Devam ediyoruz.